Lig Radyo sosyal medya hesaplarından herkese mutlu hafta sonları. Fatih Karagümrük'le Galatasaray karşı karşıya gelecek. Karagümrük yine düşme hattında kritik bir mücadeleye çıkarken Galatasaray'da yine aynı şekilde galibiyet serisini devam ettirmek ve şampiyonluk yarışında yine bu durumu perçinlemek istiyor. Galatasaray'dan başlayalım. Sivasspor karşılaşmasını yerinde takip ettim Rams Park'ta ve özellikle yine hücum hattında, işin hücum kısmında efektif bir Galatasaray takımı izlediğimizi söyleyebiliriz. Mertens, Barış Alper, Hakim Ziyech yine son haftalarda ön plana çıkan oyuncu ve yine bu isimlere de Mauro Icardi'nin eşlik ettiğini gördük arkadaşlar. Hepsinin de skora katkısı vardı. İşin hücum kısmında çok canlı bir Galatasaray takımını bir kez daha izledik. Özellikle Hakim Ziyech son haftalarda yine formunu devam ettiriyor ve her maç skora katkısı olduğunu söylemek mümkün. Mertens de yine aynı şekilde arkadaşlar. İşin hem toplu oyun kısmında hem de topsuz oyun kısmında gerçekten fark yaratıyor. Burada yine görünmez kahramanlardan bir tanesinin bence Torreira olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani işin savunma kısmında da Galatasaray'ın ön alanda kalmasındaki en büyük etken de Torreira'nın bence başarısı, oyun içerisindeki, saha içerisindeki varlığı olduğundan bahsetmek gerekiyor. Abdülkerim Bardakçı'nın kimi gruba göre formsuz olduğu söyleniyor ama yani ben de çok sırıtmadığını düşünen taraftayım. Bu durumunun sırıtmadığını düşünen taraftayım. Nelson ve Abdülkerim Bardakçı ikilisini Fatih Karagümrük mücadelesinde bekliyorum. Fatih Karagümrük tarafından da bakarsak tabii bu iki takım arasında oynadığı son maçta Ziraat Türkiye Kupası'nda Fatih Karagümrük mücadeleyi kazanmayı başarmıştı. Rams Park'ta kazanmıştı ve o noktada karşılaşmaya damga vuran isimlerden bir tanesi Marcao'ydu. Fatih Karagümrük takımının hücum oyuncusu Marcao'ydu. Eğer bu karşılaşmada oynarsa yine bir Marcao etkisi de görmemiz muhtemel karşılaşma içerisinde ama dediğim gibi Galatasaray kadro kalitesiyle beraber yine Fatih Karagümrük karşısında fark yaratacaktır. Galibiyete yakın tarafın yine Galatasaray olacağını düşünüyorum ama çok da Sivasspor mücadelesindeki gibi kolay bir karşılaşmanın Galatasaray'ı beklemediğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Yine maç sonunda da hem Lig Radyo frekanslarında hem de Lig Radyo sosyal medya hesaplarında karşılaşmayı konuşacağız, değerlendireceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.